Selamlar herkese. Farazi Podcast'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben Erdem.
Ben Taylan.
Abi bugün küsleri barıştıran, en iyi dostları birbirine kırdıran, uğruna kanlar dökülmüş, canlar alınmış bir konu konuşacağız. Nedir sence?
Para mı?
Para, evet. Zaten bir aşk var bir de para.
Başlayalım bakalım. Abi para Lidyalılar tarafından bulunmuş bir şey. Eskiden takasla yapılan şeyler Lidyalılar bulduktan sonra artık parayla yapılmaya başlanmış ticaretler. Ve bundan sonra para gelişerek bir yerde kağıt paraya dönmüş. Hatta bunu Çinliler yapmış.
Çinliler yapmış.
Çinlilerle yaptık biz bunu dokuzuncu yüzyılda. Çin, aynen ben de vardım.
Sen de mi vardın orada? <laughs>
Çin Seddi'nde den dereren den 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 diye biz parayı yaptık. Ee, ondan sonra zaman içinde tabii para algısı, para yapısı da çok fazla değişti. Ekonomi farklı para türlerine de açıldı. Bunlardan bir tanesi şu an günümüzde en yaygın kullanılan kripto paralar.
Dijital para.
Dijital para. Bunlar çok yaygın şekilde kullanılıyor.
Abi dijital paraya girmeden önce benim senin dediklerini eklemek istediğim bazı şeyler var. Ee, sen dedin ya eskiden takas vardı daha sonradan paraya evrildi diye. Aslında bence hala e, biz bir takas yapıyoruz. Yani en başından beri zaten takas vardı ama sadece takasın şekli değişti. Yani bunu şu şekilde örneyebilirim. Ee, örneğin ilk zamanlarda takas yapmak için bir ürün yetiştirmen lazımdı. Ya tarımdan sallıyorum tamamen. Ee, bir bot almak için bir e, buğday ekiyordun ve gidip buğdayının karşılığında bir bot alıyordun. Burada sıkıntı olan konu şuydu. Örneğin ikimiz bir takas yaptığımızda sen benim ürünümü, mahsulümü beğenmediğinde herkesin referans noktası farklı. Ee, Bunun sonucunda da yani uluslararası kabul görecek bir referans noktası toplumda yoktu. Para üçüncü bir takas ürününe ihtiyacımız olduğu için bunu geliştir.
Var oldu.
Var, aynen var oldu. Ya bu zamanla e, tuz oldu. Tuz kristallerine takas yaptılar para birimi olarak. Kakao oldu, fil dişi oldu. Yani çok fazla çeşidi vardı. En sonunda ise e, paranın zaten temelde taşınabilir, e, depolanabilir ve e, az yer kaplaması gerektiği için bu evrile evrile kağıt paralara geldi. Yani altın bunun en iyi geçiş noktalarından biriydi ama altının nakletme ve transfer sıkıntısı vardı. Kağıt paralar işte bunu çözdü. E, yani aslında biz hala bir takas yapıyoruz. Yani sen zamanını veriyorsun. Karşılığında ay sonunda bir e, meblağ alıyorsun. Bu senin zamanınla e, takas ettiğin bir şey. Daha sonra sen gidip bununla e, alışveriş yapıyorsun. Yine takas yapıyorsun. Sadece bu takası artık dijitalleşti senin dediğin gibi ya da kağıt paralarla yapıyoruz.
Para abi günümüz toplumunun aslında her şeyi bir yerde.
yüzde doksan beşi.
doksan dokuzu diyebiliriz.
doksan dokuz mu? Tamam.
doksan dokuzu diyebiliriz. Ve para abi hayatının akışını belirliyor bir yerde. Yani para öyle bir şey oldu ki özellikle bu dünyada, güncel dünyada her şey anlamına geliyor.
Evet.
Yani para olmadan hiçbir şey yapamıyorum diyebiliyor insanlar artık.
Diyebilirsin, evet. Çok parayla mutlu olunur mu bilmiyorum ama parasız mutsuz olacağın kesin abi.
Kesinlikle öyle. Bunu kim söylüyordu ya? Biri söylüyordu.
Acun.
Acun mu söylüyor?
Acun söyledi. Acun Ilıcalı.
Acun söylüyormuş.
Buradan selam olsun.
Buradan selam olsun. Para abi bir de insanların dediğim gibi hayatında çok önemli rol oynuyor. Kullandığımız şeyler genelde ilk başta temel ihtiyaçları karşılamak ve kendi refahımızı, kendi aslında bir yerde statümüzü arttırmaya yarıyor.
Evet. Para peki statü göstergesi midir? Yani sadece statüyü parayla mı ölçmen gerekir?
Sadece para statü göstergesi değildir ama parayla beraber statü göstergen biraz da olsa artar.
Artar, doğru. Ama mesela e, statünü belirleyen konu, yani kapitalist sistemin dayattığı konular bu yüzden. Biz de onun çerçevesinde konuşuyoruz. Yani bir burjuva sınıfı e, parası olduğu için burjuva değildir. Eğitimi ve donanımı entelektüel tarafa yatkınlığı olduğu için de bir burjuvadır aslında.
Ama parası olan insan zaten eğitim alabilir ya.
Evet.
Yani para bir yerde gene oraya da gereklidir yani.
Yani ihtiyaçlar üçgeni, aynen ihtiyaçlar üçgenine baktığında para önemli bir yer oynuyor.
İhtiyaçtır çünkü. Abi para ve insan arasında çok garip bir ilişki var. Çok toksik bir ilişki var. Ya bu ilişkinin en büyük sebeplerinden bir tanesi para olmadıkça hiçbir şey yapamamak veya elde edememek oluyor.
Olduğunda da ne yapacağını bilememek.
Aynen öyle. Yani bir de insanın hayalinin sınırı olmadığı için bu hayallerini gerçekleştirebilmek için insan paraya ihtiyaç duyuyor. Ve insan gücü çok seviyor abi. Bu yüzden para istiyor sürekli.
Evet.
Abi paranın hayatımızda en önemli olmasının sebebi de aslında bu.
E, ve insanın parayla kurduğu ilişki e, her şeyin altyapısı olduğu gibi aileden geliyormuş abi. İnsanın parayla kurduğu ilişki üç yaşında başlayıp yedi yaşına kadar şekilleniyormuş ve sen o zamana kadar öğrendiğin şeyler çerçevesinde ileriki hayatını devam ettiriyormuşsun. Tabii bu ileride yirmili yaşlarında, on sekiz yaşlarında okursun, öğrenirsin, e, bu altyapını geliştirirsin ama temel her şeyde olduğu gibi orasıymış. Yani sen savurgan bir ailede büyüdüysen, paraya önem vermeyen bir ailede büyüdüysen altyapın buna göre oluyormuş. Aynı şekilde para konusunda çok sorumluluk alan e, ya da böyle çok düşük bütçeli harcayan bir ailede büyüdüysen de senin kafa yapın da buna göre şekilleniyormuş.
Abi ben paraya, para dediğim zamanki yaşımı hatırlıyorum. Sanırım lisede demiştim yani bunu. O zaman anladım paranın ne olduğunu. Çünkü lisede yaptığın aktiviteler, sosyal alandaki özellikle çok fazla olduğun için orada harcaman gereken miktar da artıyor ve bir yerde şey diyorsun. Hani bu gerekli Ve bunu bir şekilde kazanmam lazım diyorsun.
Evet, yani parayı döndürmeye başladığın yaşlar diyebiliriz aslında.
Yani lise yaşları diyebiliriz.
Evet. Ya para konusunda bir de e, benim şöyle bir anım var. Babamla geçen aramda. Üniversiteye ilk beni gönderdikleri zaman sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam otogarda geçti bu olay. E, yani birkaç sene önce. Babam otobüse binerken demişti ki ya işte paraya ihtiyacın var mı? Ne kadar var hesabında? Ya ben dedim ki işte baba o zaman parası da dört yüz lira. İyi paraydı. E, işte dört yüz kusur liram var falan demişti. Tamam dedi, ben senin hesabını atayım dedi. Sen dedi e, param bittiğinde değil beş yüz liranın altında paran olduğunda bana haber ver dedi. Tabii o zaman çalışmıyordum. E, baba harçlık veriyorlardı. Onu harcıyordum. beş yüz liranın altında paran olduğu zaman haber ver dedi. Ben sana gönderirim dedi. Ya dedim niye dedim işte beş yüz lira ben iki üç hafta harcarım. Benim için yeterli bir meblağ dedim. Orada dediği şey e, benim şu anki paraya bakış açımı değiştiren konulardan biriydi aslında. Dedi ki abi e, cebinde paran olduğu zaman düşünebilirsin dedi. Bir şeyleri doğru kararını verebilirsin dedi. Yani bu aslında sağlıklı düşünmek için de bir gereklilik para.
Ya,
Çünkü seni özgür kılıyor bir yerde.
ya para olmadan dediğin gibi hiçbir şey düşünemezsin. Çünkü para bir araç aslında bizim için. Hatta araçtan da daha fazlası haline gelmiş durumda. İşte araçtan daha fazla olmasının sebebi de aslında güncel hayattaki isteklerimiz ve arzularımız. Abi peki sence para mutluluk getirir mi?
Abi paranın zaten belli bir noktaya kadar mutluluk getirdiği bilimsel araştırmalarla kanıtlanmış bir şey. Ama belli bir noktadan sonra o doyum noktasına ulaşınca e, stabil kalıyor. Daha fazlasını getirmiyor.
Yani belli bir yere kadar para lazım.
Evet, para mutluluk getirir abi.
Fazlası zarar mı diyorsun?
Fazlası hiçbir şeyin fa- <laughs> hiçbir şeyin fazlası demeyeyim de paranın fazlası zarar değildir bence ya.
Ya geçen gün Hülya Avşar bir açıklama yapmıştı işte paranın fazlası benim psikolojimi bozuyor falan filan diye böyle.
Yani e, parayı yönetmeyi ve harcamayı bilmiyorsan gerçekten e, ruhsal olarak seni zedeleyen bir şey olabilir. Ama zaten o bütçede, meblağda bir paran varsa da bence parayı harcamayı ve yönetmeyi bile- bilen bir insansındır yani.
Abi bir de şey bir de yorum vardı, bir tane şey yazmışlardı.
TikTok'tan kazanmadıysan <laughs> bence biliyorsundur.
O zaman simit ye. Haklı mı yani abi?
O zaman simit ye.
Abi bence de para mutluluk getirir. Hatta gerektiğinden daha fazla mutluluk bile getirebilir. Yapmak istediklerini karşıladığın anda mutluluğa erişirsin aslında. Ama şöyle bir e, dipnot geçmek istiyorum burada. Bir yerden sonra artık her şeyi yapabildiğini fark ettiğin noktada
Evet, çok tehlikeli.
orada işte soyutlanıyorsun abi.
Evet. Ya orada senin dediğin hassas nokta bence şu.
Ee, senin hani bu ihtiyaçlar üçgeni demiştik ya. En başta e, felsefenin doğuşu da böyle aslında. Niye Yunanistan'da doğdu? Antik Yunan'da doğdu. Çünkü refah içindelerdi. İnsanların karnı toktu, ihtiyaçlarını karşılayabiliyorlardı ve buna bağlı olarak da zamanları boşa çıktı. Ya biz bu boş zamanımızda ne yapıp diyelim felsefe ortaya çıktı yani. Sen de kendinle bunu bağdaştırdığında, senin karnın doyduğunda, temel ihtiyaçlarını karşılayabildiğinde, hatta temel ihtiyaçlarının üstünde şeyleri karşılayabildiğinde senin e, zamanın boşa çıkıyor ve yapmak istediklerine zaman ayırabiliyorsun. Bu yüzden aslında para mutluluk getiriyor. Çünkü sen kendi istediğini yapıyorsun.
Abi bence bir yerde para zamanında satın alıyor.
Abi para zamanı satın alıyor ama senin parayı satın alman için de sen de zamanını satıyorsun.
İşte burada pasif gelir devreye giriyor.
Evet, pasif gelir. Abi zaten insana para konusunda en kötü hissettiren duygulardan biri bu. Zamanını satmak. Yani bu çok kötü bir tabir ama işin aslı bu. Bir de şu var. E, sen buraya sekiz on saat mesai yapıyorsun. Ay sonunda belli bir meblağ alabilmek için. E, ve bu yaptığın mesainin hepsi ederinde sana geri gelmiyor ya. Yani çalışıyorsun ama oradan e, patronun kazanıyor daha fazlasını. E, banka komisyon kesiyor. Devlet vergi kesiyor. Ve sen diyorsun ki yani ben dışında herkese çalıştım. Bu yüzden insanda mutsuzluk, huzursuzluk yapıyor para.
Baş gösteriyor.
Ve e, ben kendimde bir harcama yapacağım zaman şunu düşünüyorum. Çalıştığım için bunu düşünebiliyorum. Abi atıyorum yani iki kokteyl içeceksin. Ben bu iki kokteyl için ne kadar süre harcıyorum? Yani bu iki kokteyl benim sekiz on saatimden değerli mi? Opsiyonel harcamalar için ben bunu yapıyorum ve bazen abi evet yani bunu yapmamam gerek dediğim zamanlar oluyor. Tam tersi senin e, para zamanı satın alma konusu da çok doğru. Atıyorum sen buradan eve e, toplu taşımayla iki saatte gideceksin belki ve bunun için beş lira harcayacaksın. Ama taksiye bindiğinde beş yüz lira harcayıp aradaki zaman farkını satın alıyorsun.
Katılıyorum abi. Ya şey konusunda çok haklısın. Hani ben iki kokteyl içiyorum ama gerek var mıydı? Veya bunu içiyorum ama ona verdiğim para için ne kadar çalıştım? Yani iki kokteyl için dört saat çalışmış olabilirsin mesela ve o zamanı o kokteyl için harcadığını görüyorsun bir yerde. Abi bir araştırmada şunu da söylemişler. Psikolojik Science adlı dergide, Cambridge'deymiş bu dergi.
Hmm.
Cambridge'de yayınlanıyormuş. Bu konuyla ilgili yürütülen bir araştırmada paranın ancak bireyin kişiliğiyle uyumlu şekilde harcandığında mutluluk getirdiğini söylemişler. Yani sen yani sen sevdiğin bir şeye para harcadığında mutlu oluyormuşsun. Sevmediğin bir şeye harcadığın zaman bunu iki kere, üç kere düşünüp kendi kafanda sorguluyormuşsun.
Yani overthinking'e kayıyor aslında. O yüzden mi?
Gibi. Yani sen mesela abi atıyorum çok sevdiğin bir yemeği yediğin zaman ve ona verdiğin para için huzursuz olur musun?
Yok olmam.
Ama gidip de bir e, sevmediğin bir kahveyi aldığında veya sevdiğin gibi de olabilir, fark etmez. Orta sevdiğin diyelim. Orta sevdiğin bir kahveyi içtiğin zaman ki mutluluğunla o çok sevdiğin yemeği yediğin ki mutluluk aynı mıdır mesela?
Değil, evet. Burada harcama dışında bizim dışımızdaki yani bireysel olmayan ekonomimizin de aslında insan üstünde etkileri var. Yani ülke ekonomisi insanı çok fazla etkiliyor. Ve bunu bir yerden sonra düşünmemek lazım bence. Çünkü bizim dışımızda gelişen faktörler bunlar. Yani böyle şartlarda bence en doğrusu mevcut düzeni nasıl düzeltirim diye düşünmek yerine kendimi bu mevcut düzen içerisinde nasıl adapte edebilirim ve nasıl daha iyi konumlandırabilirim?
Nasıl adapte edebilirim?
Yani şirketlerde de şunu derler. E, giderlerinizi kısmaya çalışmayın, gelirinizi arttırmaya çalışın. Abi peki e, senin harcama alışkanlıkların, paraya bakış açın nasıl?
Ya ben parayı bir kahveye, bir yemeğe, bir de gezmeye harcıyorum. Onun dışında çok fazla ekstra harcadığım bir şey yok diyebilirim.
Çünkü paramız yok.
<laughs> Çünkü paramız yok.
<laughs> Bu konu hakkında konuşmamız da biraz absürt ama
Parası olmayan insanlar para hakkında konuşuyor.
ama paran olsa bu kadar rahat konuşamazdın.
Param olsa bu kadar rahat konuşamazdım. Çünkü parayı nasıl kullanacağımı bilirdim.
Evet.
Abi ben çalışmayan bir birey olarak parayı çok fazla yönetebildiğimi söyleyemem ama eee, sen nasıl yönetiyorsun? Çünkü çalışan birisin yani.
Evet ya dediğin gibi aylık belli bir nakit akışım olduğu için e, ben biraz daha para yönetimine işte bu finansal okuryazarlık tarafına önem veriyorum. Hatta bunun hakkında okumuş ve araştırmıştım. Ona bağlı olarak e, bir şeyler yapıyorum. Ya en basitinden ben bunu yapan insan çok az. Hatta arkadaşlarım görüp şaşırıyor abi ne gerek var falan diyorlar da bence önemli. Yani ben e, bir Excel tablosu tutuyorum abi aylık bütçe olarak. Yani bu ay nelere para harcamışım? Hangi kategoride neye ne miktarda harcamışım? Ya da benim aylık gelirim bu ay neymiş? Giderim neymiş? Aradaki eksi artı neymiş? Bu eksi artıyı nasıl değerlendirebilirim? E, somut olarak gördüğümde ben biraz daha mutlu oluyorum yani. Çünkü yani sen de biliyorsundur. E, Banka hesabındaki parayı akbil gibi harcıyorsun yani. Bir bakıyorsun para bitmiş. Abi nereye gitti bilmiyorsun.
Ya geçen gün seninle konuşmuştuk hatta. Dedim ki ben para dedim nakitken daha güzel bir şey. Çünkü ne kadar ve ne olduğunu bildiğin bir şey oluyor nakitken. Şimdi dijital parada böyle değil. Oyun gibi yani orada rakamlar ve yazıyor ve azalıyor sürekli. <laughs> Artmıyor da çünkü çalışmıyorsun ya.
<laughs> Artmıyor.
<laughs> Artmıyor yani azalıyor sürekli ve bitiyor sonunda ve ne ne zaman ne kadar nereye harcadığını bilemiyorsun. Nakit para biraz daha değerli bu konuda bence.
Evet. Ya bu yüzden e, ben bütçe yapmayı herkese tavsiye ederim. Sen çok zor bir şey olduğunu düşünmüyorum. Yani bir kağıda kalem kağıtla e, gelir giderlerini yazmak bile bir bütçedir bence.
Abi geçen ay bir ayda ne kadar kahve içtiğimi ve bunun sonucunda oluşan e, giderimi hesapladım.
Ama şöyle bir şey oldu bende. Ay sonunda harcadığım para hesapladığımdan daha fazla çıktı. Yani bunu tutturamıyorum. Ve tutturmak zorundaymışım gibi de hissedemiyorum. Bu konuda bir önerin var mı?
Ya abi bu konuda ilk olarak sen bence parayla arandaki ilişkiyi, ilişkinin nasıl olduğuna karar vermen lazım. Daha sonrasında da e, bu harcama gerekli mi? Yoksa opsiyonel mi? Bunu yapmasam olur mu? Ya da bunu yapınca hayatımda ne, ne değişecek? Bunlara önem verip belki bir de bütçeyi aylık ay sonunda değil de haftalık olarak ya da günlük olarak tutarsan orada somut artış ya da azalışı gördüğün için senin için faydalı olabilir ya.
Abi bence biraz da şeyi konuşalım paranın yanında. Parasızlığın verdiği stresi konuşalım. Yani orada bir duygu durumu var, anladın mı? Yani parasızken bununla nasıl başa çıkabilirim? Çünkü gerçekten insanlar zor dönemlerden geçiyor olabilir. Ee, parasızlığı nasıl yok ederimden daha çok parasız durumdayken mentalitemiz nasıl olmalı?
Konuşalım abi. Yani parasızken mentalite nasıl olmalı? Açıkçası çok zor bir soru. Çünkü insanların yaşadığı durumu ve e, stres seviyesini biz burada kestiremeyiz. O yüzden e, kendi tecrübelerimiz çerçevesinde bu konu hakkında yorum yapabilirim ben. Yani parasız olduğum dönemlerde ben harcamalarımı minimalize etmeye çalışıyorum. Gerek varsa bile daha sonraya erteliyorum ya da çevremden destek istiyorum. Ya borçlanma da aslında önemli bir konu. Borçlanma kapasiteni bilmek ve ne kadar borçlanabileceğini kestirmek buradaki önemli konulardan biri.
Kestirmek.
Mesela parasızken kredi kartına fazla yüklenmek, ay sonu ödeyemeyeceksen tehlikeli durumlardan biri. Aynı şekilde kredi çekmek. Yani böyle durumlarda, kötü zamanlardan geçtiğin durumlarda böyle vadesi kesin olan yerlerden borç, borç almak yerine aileden, arkadaştan, seni biraz daha süspanse edebilecek kurum ya da insanlardan e, borçlanmak daha mantıklı olabilir. Abi de şöyle bir gerçek de var. Eğitim sistemimiz bize e, parayı nasıl harcayacağımızı öğretmiyor. Hep e, bir meslek kazandırma üstüne, parayı kazanma üstüne, yani bu ticaretten bahsetmiyorum. Bir meslek kazanma üstüne bir eğitim var. Ama sen mesleğini eline alıp bir yerde çalışmaya başladığında bu parayı harcamayı bilmiyorsan daha sıkıntılı bir durum bence. O yüzden eğitim sistemine, yani en geç üniversitede, üniversitede seçmeli dersler olabilir belki. Bu parayı nasıl harcamamız gerektiği, işte yatırım nedir, yatırım yapmalı mıyız, pasif gelir nedir? Ya da ne bileyim şu an çok gündemde, hatta bazı üniversitelerde bunun bölümleri ve e, dersleri var. İşte girişimcilik, startup, yatırım süreçleri, işte pre-seed, seed nedir? Bu konular hakkında dersler eklenebilir. En azından buraya meyilli olan ve nereden başlayacağını bilmeyen insanlar için bir starter point olabilir bu.
Abi peki e, sana şu soruyu sormak istiyorum. Zenginlik kavramı sana ne ifade ediyor?
Abi zenginlik bana ilk başta parayı çağrıştırsa da aslında zenginlik tam olarak paranın fazlalığı değildir. Zenginlik her açıdan olabilir. Arkadaşlık olabilir. İlişkilerin olabilir. Akademik bilgi olarak çok zengin bir insan olabilirsin.
Hı hı.
Bilgi olarak zengin bir insan olabilirsin. Ama ilk çağrıştırdığı şey bana parası olan insan.
Ekstradan eklemek istediğin bir şey var mı Taylan?
Abi yok, zaten parasız insanlar olarak parayı konuşmayı denedik. Umarım umarım yapabilmişizdir.
Çok da başarılı olamadık galiba.
Bölümü para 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 diyerek kapatmak istiyorum. Hepinize görüşmek üzere.
I need dollar, dollar, dollar is what I need. I need dollar, dollar, dollar is what I need. I need dollar, dollar, dollar is what I need. And if I share with you my story, would you share your dollar with me? I need dollar.